Çok açık, net, topun yüzde yüz ellisi geçmiş. Şu açılardan bir şey diyemeyiz diyorlar hakem, hakem yorumcuları. Bırakın ya, siz de kendinizi satmışsınız ya. Cümleten selamun aleyküm. Dün tarihi maç Galatasaray dört, Trabzonspor üç değerlendirmesi için karşınızdayım. Çok detaylı analizlerimiz olacak. İnanılmaz bir maçtı. Yani yıllar yıllar boyunca hafızalardan silinmeyecek bir maçtı. Gerçekten videoma öncelikle Trabzonspor'u canı gönülden tebrik ederek başlamak istiyorum. Yani bu futbolu, bu tempoyu oynayan bir takım şu an ligde nasıl on beşinci sırada oluyor benim aklım hayalim almıyor. Dürüst olmak gerekirse beni Fenerbahçe'den de Beşiktaş'tan da çok daha fazla zorladı. Bugün Fenerbahçe lig ikincisi, Trabzonspor on beşinci. İşte istikrar, bütün maçlara bu performansı yaymak çok çok önemli. Demek ki diğer maçlarda sen çok kötüsün ki bu durumdasın. E Galatasaray tabii ki ayrı bir motivasyon bütün takımlara, bütün futbolculara. Bu böyle, biz alıştık artık bu, bu gerçeğe. Arkadaşlar maç değerlendirme videolarımız biliyorsunuz beş aşama şeklinde yapıyoruz. İlk on bir ve sonradan oyuna girenler, Okan Buruk ve değişiklikler ve genel oyun mantığı. Üçüncü olarak hakem performansı. Üçüncü olarak e, attığımız goller, yediğimiz goller ve önemli anlar. Beşinci olarak da maçın adamını hep beraber seçiyoruz. Sürekli unutuyorum şuraya koymayı. Umarım bu sefer unutmam. Çünkü son videoda kesinlikle bu sefer unutmayacağım dememe rağmen unuttum. Umarım bu sefer unutmam diyerek haydi değerlendirmeye başlayalım arkadaşlar. Kalede Fernando Muslera. Abi bu Mendy'nin bir tane şutunu çıkarıyor. Allah'ım, Allah'ım maç izlerken ne dedim biliyor musunuz arkadaşlar? Muslera emekli olmalı diyenlere gelsin bu kurtarış dedim. Olağanüstü bir kurtarış. Helal olsun Nando'm. Elias Jelert, hiç uzatmayacağım. Derhal devre arasında bu adamın bavulunu, valizini toplayın, defedin gitsin. Bundan Galatasaray değil sağ beki, Galatasaray top toplayıcısı olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar Nwakaeme'nin sırtında sanki sinek dolaşıyordu ya. Ya bu kadar güçsüz, bu kadar rezil bir sağ bek ben ömrü hayatımda görmedim ya. Derhal defedin gitsin. Böyle futbolcu olmaz Galatasaray'a. Kaan Ayhan gayet iyiydi. Kesinlikle Kaan'ı özlemiştik. Kaan hoş geldin aslanım. Evet, yok muydu hataları vardı. Çok büyük artıları da vardı. Özellikle dikine müthiş ara pasları attı falan derken bence maçın en önemli yorumlaması gereken futbolcuya geldik. Abdülkerim Bardakçı. Berane Rengin, Apo. Apo'cum, gollerdeki hatalarını birazdan önemli pozisyonlarda söyleyeceğim. Ama futbol çok enteresan bir oyun. üç golde de bariz hatan var. Ama öyle bir pozisyon çıkardın ki. Yani affettirdin mi kendini? Ben de affettiremedin ama skor anlamında yani olağanüstü bir müdahale Abdülkerim Bardakçı. Seni canı gönülden kutluyorum. Ama Gerçekten o tepkilerin, o başına vurmaların, o üzüntün inanılmaz üzdü beni. Ya ben bir futbolcu olarak oradan ne düşündüğünü çok çok iyi biliyorum. Umarım bu hatalardan ders çıkarırsın. Çünkü gerçekten çok bariz hatalar yaptın. Birinci golde hatan, ikinci golde hatan, üçüncü golde hatan. Birazdan detaylı anlatacağım onları ama canın sağ olsun Abdülkerim Bardakçı. O üzüntüye dayanarak söylüyorum. Mutlaka gerekli dersi çıkaracaksın. Herhalde dünkü bu tarihi zaferden sonra o sahada mutlu olamayan, üz- üzüntüsü mutluluğundan daha büyük olan tek kişi sendin. Ama canı sağ olsun Abdülkerim Bardakçı. Umarım bunlar tekrarlanmaz. Berkan Kutlu her zamanki Berkan. Yani iyi de diyemiyorsun, kötü de diyemiyorsun. Pimi çekilmiş el bombası. Ne zaman nerede ne yapacağı belli olmuyor. Bazen olağanüstü işler yapıyor, bazen çok saçmalıyor. İnanın dün de böyleydi ama kesinlikle hırsı ve azmine saygım sonsuz, saygıyla eğiliyorum. Lucas Torreira, vallahi arkadaşlar Torreira bu senenin genelinde şöyle bir performans sergiliyor. Kötü değil kesinlikle ama hani nasıl olsa artık Gabriel Sara var rahatlığı var gibi Lucas Torreira'da. Ya bu sene ilk iki seneki Torreira'yı ben göremiyorum arkadaşlar. Dün de böyleydi. Gabriel Sara yani evet duran toplarda yine etkili ama bilmiyorum. İnanın e, kötü de değil, iyi de değil diyemeyeceğim futbolculardan biri Sara. Ama ben onun sol ayağına aşığım. Çok normal arkadaşlar. Her maç iyi olsa. Yunus Akgün. Lionel Yunus. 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 Zalim oğlu zalim. Sen nazardan korkmuyor musun ya? Ya biraz nazardan korkar insan ya. Yunus. O nasıl plaseydi? O nasıl füzeli plaseydi Yunus? Yunus. İlk goldeki asistin Yunus. Az hayran. Allah'ım, Allah'ım nazardan koru ya Rabbi. Mertens. Abi bu adam otuz sekiz falan değil. Bu adam yirmi yedi yirmi sekiz. Ve genelde de lig bitimine doğru hep vitesi arttırarak gidiyor. Ve sanki vitesi arttırmaya da başladı. Maşallah diyorum Dries Mertens. Şalay bence yine günün iyilerindendi. Özellikle Barış Alper Yılmaz'a yaptığı o asist çok çok iyi bir asistti. Gerçekten atamadı Barış. Daha doğrusu Uğurcan kurtardı. Barış Alper Yılmaz iğneyle oynaması, fedakarlık yapması mükemmel. Yani gerçekten bu tarz aidiyet duygusuyla oynayan futbolculara aşığım ben. Bu sene boyunca Barış Alper Yılmaz'la ilgili söylediklerimin hepsi bu maçta da geçerli. Savunma yönü iyi, hırsı iyi, her şey iyi, güzel ama bitiricilik, son vuruşlardaki tercihler maalesef hala aynı Barış, hala kötü. İsmail Jakobs çok çok fazlasıyla maç eksiği var. Bunu dün fazlasıyla gördük. Michy Batshuayi penaltıdan gol attın. Son saniyedeki golde orada bulunman evet bir artı ama kesinlikle sahada hala ruh gibi geziyorsun. Ben skor yorumcusu değilim arkadaşlar. Ben oyun yorumcusuyum. Kesinlikle hiç beğenmedim. Ramiz Dayı bir şey yoktu. Yusuf Demir bir şey göremedik zaten. Osimhen maalesef Osimhen'de hala fazlasıyla maç eksiği var. Bu tempoyu bulması en az iki üç maç bulacak gibi duruyor.
Diyerek ilk on bir ve sonradan oyuna giren futbolcuları değerlendirdikten sonra Okan Buruk performansına geçebiliriz. Şimdi Okan Buruk'un ilk on birinde şöyle bir eleştiri yapabilirim. Osimhen, İsmail Jakobs ve Davinson Sanchez'in neden ilk on birde olmadığına dair bir eleştiri yapabilirim. Ancak çok yüksek ihtimalle riske atmamıştır. Ben bu on birle başlayayım, aksi bir durum olursa bu futbolcularla müdahale ederim diye düşünmüştü. Ki nitekim öyle de oldu arkadaşlar. Osimhen'i de Jakobs'u da aldı, Sanchez'i almadı. Saygı duyarım. Jelert'in elli dokuzuncu dakikada çıkmasına alkışlarım. Ha, keşke daha da erken olsaydı. Ama Jelert'i alıp Batshuayi'yi almayı kesinlikle alkışlamam, eleştiririm. Abi Batshuayi çok çok kötü son, son dönemlerde. İnşallah geri döner. İnşallah Batshuayi kazanır, ben değil. İnşallah Okan Buruk kazanır. Asıl olan Galatasaray'dır. Bekleyip göreceğiz. Diyerek hakem değerlendirmesine geliyoruz. Arkadaşlar bakın. Maçta üç tane kritik hata yapıldı. bir. Çizgiyi geçip gol verilen pozisyon. iki. Ozan Tufan'ın es geçilen kırmızı kartı. üç. Mertens'e verilen penaltı. Bu üçünde de orta hakemin görmemesine saygı duyar mıyız? Duyarız arkadaşlar. Neye saygı duymayız? VAR'daki deyuzun, VAR'daki tragin müdahale etmemesine saygı duymayız. Ve arkadaşlar VAR, VAR'da kim var biliyor musunuz? Onur Özütoprak. Nereden hatırladınız bu ismi arkadaşlar? Fenerbahçe maçındaki skandal penaltıyı veren hakem Onur Özütoprak. Onur Kuz Toprak. Arkadaşlar bakın. Ben yorumcuları da anlamış değilim bu arada. Ya çok açık, net, topun yüzde yüz ellisi geçmiş. Şu açılardan bir şey diyemeyiz diyorlar hakem, hakem yorumcuları. Bırakın ya, siz de kendinizi satmışsınız ya. Ya göz var, nizam var, ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Net bir şekilde top geçmiş. Var orada müdahale edecek, gel izle. Hatta izle bile demeyecek. Hocam çizgiyi geçmiş, golü iptal et diyecek. Etmiyor. Penaltı pozisyonunda yüzde bir milyon penaltı. Tartışmaya kapalı bir pozisyon. Ozan Tufan'ın pozisyonunu tekrardan açıp izleyin arkadaşlar. Size hangi pozisyonu hatırlattı? Emre Kılınç'ın Antalyaspor maçında atılmasını hatırlattı değil mi arkadaşlar? Sizin yatacak yeriniz yok hakem tırrakları. Arkadaşlar önemli pozisyonlara geliyoruz. Birinci gol az önce söyledim, Yunus. altı yüz elli altı I Q'luk bir asist, Mertens müthiş dokunuş. İkinci gol Yunus Akgün yoktan var ettiği bir güdümlü füze gönderdi doksana. Üçüncü gol penaltı, net penaltı. Dördüncü gol zaten kendi kalesine atıyor. Bütün Türkiye'yi sevince boğuyor. Trabzon'a attığı birinci gol bariz Abdülkerim hatası var. Geç kalıyor, Ozan Tufan ondan önce vuruyor. İkinci gol yine Abdülkerim hatası çok açık bir şekilde. Üçüncü gol yine Abdülkerim hatası, topa yükselemiyor. Onun dışında arkadaşlar maçın adamına Yunus'la Mertens'i aday gösterdim. Oy kullanırsanız sevinirim. Emeğe saygı için hem buradan hem YouTube hem de Instagram kanalımızdan bizi takip ederseniz mutlu olurum.